Arkadaşlar şöyle bir durum var. Tamam, ikon kısmında 30 gün sonra Atletico Madrid'li oyuncularla bir şekilde 105 gene ulaşıp ne bileyim kaleciyi Casillas'ı alma girişiminde bulunacağız. Ama şu an gördüğünüz gibi Atletico Madrid'li oyuncular çok fazla piyasada yok. İlginç bir şekilde piyasada yok. Zaten değerli oyuncular çok yüksek. Obraklar, mobraklar, kale yani Oblak'ın kalecisi bile, yani şu an normal kartı bile gördüğünüz gibi 8 milyonlara falan çıkmış. Bence acele etmeyin. Bak Şampiyonlar Ligi'nde illa bize oyuncu gelecek. Tabi burada yüksek genli oyuncular da lazım. Suarez'ler, Muarez'ler bilmem neler, bak bunlar değerli adamlar. En azından şu Paul'ları, Moğol'ları falan şeyden alabilirsiniz. Etkinlikte. Şuraya bak, Torres bile ya. İş yapmayan Torres bile mesela 2,5 milyona geldi. Bu herif bu kadar pahalı falan değildi. Atletico Madrid oyuncularının şu an inanılmaz bir şekilde de rağbet var. Yani oyuncular büyük ihtimalle böyle giderse daha fazla kişi Atletico Madrid oyuncularının geleceğini düşünürse, buna da daha fazla inanırsa benim tahminime göre çok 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 daha fazla bu fiyatları artacak. Şu an imkanı olan bence kıyıdan köşeden çıkaramayacağı kartları, mesela çıkaramayacağı kartlar kimdir abi burada? Oblak bilmem ne filan, bunları alabiliyorsa alsın. Kanka hoş geldin. Yani Suarez'ler, Muarez'ler bunları alabilirseniz alın bence. Ama çıkabilecek kartlara çok fazla yönelmeyin. Çıkma ihtimali olabilir. Yani mesela bir sezon 30 gün büyük bir zaman olduğu için, hele bu FIFA'da böyle gen yükseltme olayında 30 gün çok yüksek bir rakam olduğu için muhtemelen bu Suarez'ler, Muarez'ler bilmem neler filan bunlar düşebilir diye düşünüyorum. Zaten şu an inanılmaz bir rağbet var. Bak görüyorsunuz değil mi? Ya piyasada yok. Herkes almak istiyor bak. Herkes deli gibi bu kartları almak istiyor. Herkes dediğime bakmayın, 30 kişi almak istiyor. Yani şu an 50 kişi piyasada bu ucuz kartları koşturuyor. Hem bunları ticaret için koşturuyorlar. Yani imkanınız varsa alın. Ticaret olarak da kullanabilirsiniz. İmkanınız yoksa bu kartları stoklamak için de kullanabilirsiniz. Yani ben başka oyuncu bulamam. Mesela bu adam sol bek. Bu adam bu paraları eder mi? Etmez. Ama adamlar satıyor abi 2 milyonluk mesela sol bek 2 milyon eder mi bu adam? Hayatta etmez. Bu Suarez'ler 4 milyon muydu? Hayatta değildi bu paralar. Ama insanlar satıyor yani. Bunlar zaten pahalı olduğu için çok fazla bulaşmıyorlar buralara. Ama artabilir. İlginç. İlginç bir dönem oldu bence bu Atletico Madrid'le ilgili. Biz de şimdi Atletico Madrid'le ilgili madem böyle bir olay var ortada. Şimdi benim de bu lig turunda artık hedefimiz Atletico Madrid'li oyuncular bulabilir miyiz kafasına gireceğim.
O yüzden ilk şuradan mesela Atletico Madrid'li bu adam yok burada. Olsa bir tane alırdım mesela Atletico Madrid'li ama burada Atletico Madrid'li adam yok. İşte ne bileyim bu Marsilyalı, bu Arsenal'li, bu da Cagliari miydi ya? Neydi bu? Bologna mıydı? Öyle bir şeydi. Neyse benim burada kaç tane varmış? 2 tane. Buradan bir transfer yapalım. Hemen Şampiyonlar Ligi transferine dönelim ondan sonra. Bu arada bakalım ne olacak, ne bitecek hiç bilmiyorum. Aha, Celtic'li çıktı. Feddal. Şuradan mesela bana şu an bir Atletico Madrid'li adam gelirse çok manyak olur. Ya da Şampiyonlar Ligi'nden bir Atletico Madrid'li adam gelirse çok iyi olur mesela. 88 hemen yazıyorsunuz. Yazın bakalım. Evet. Oo, Grealish bu adam iyi ama yapacak bir şey yok. Kendileri tırt. Yalnız Atletico Madrid bayağı bir sıkıntı. Sıkıntılı. 30 gün sonra biraz bizi üzecek bir... Yani hiç şey yapmayın. Bu arada ben size söyleyeyim. Bu kadar çok kendinizi kasmanıza da gerek yok. Neden gerek yok abi? Gerrard'ın halini görüyorsunuz. Ya o da illa çıktıktan 20 gün sonra bu paralara düşecek. Yani 3 milyona 5 milyona çıkacak. Yani şu an alacağınız adam mesela şu an para verip pazardan Atletico Madrid'de alacağınız adamla biraz bekledikten sonra 20 gün sonra al Casillas'ı. Ne olur yani. Anlatabiliyor muyum? Çok farklı olmayacak yani. O yüzden bu kadar birden heyecan yapmayın. Buradan birden adam gelecek aman öyle olacak bilmem ne olacak demeyin yani. Bu arada çok da fazla stoğa gitmeyin. Hayal kırıklığına da uğrarsınız ha. Millet almaktan uğraşmaz. Almakla uğraşmaz. Gider ne bileyim şeyi alır. Pazardan alır. Casillas'ı apışıp kalırsınız ha. O yüzden öyle şeyler olabilir. Bu arada Kersten geldi. Tersten midir artık? Kersten midir? Neyse öyle bir şey yaparız ya. Ben buradan ama tabii bu kadar lak lak yapmışken bir Atletico Madrid videosunda bir Atletico Madrid'li adam çıkartmak isterim yani. Ya o kadar çıkarsa da hayır demem. Değil mi? Çok güzel olur yani. Çıksa iyi olur. O yüzden güzel olur. Şöyle bir açalım bakalım neler çıkacakmış. Hiçbir şey çıkmıyor. Zaten ben şanssız adamım ya. En azından şeyden bir tane adam garantim var. 89'luk adamın garantim var. Ondan sonra bir tane de mükemmel bir takas yaparız. Çok güzel olur bence ya. Bir tane böyle harika bir takas yaptık mı keyifli olur. Yalnız buradan hiçbir tane yanacak gibi durmuyor ya. Çok değişik şanssız bir adamım lan ben. Vallahi değişik bir adamım ha. Çıkan adamlara bak. Bu arada bu 66 bizi bugün çok sevdi ya. Böyle çat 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 habire 66 atıyor ya. Allah Allah, bir de tehlikeli rakam 6'ları hiç sevmem ha. Şeytanın rakamı, hayırdır, ne görüyorsun ben de kardeş? Anlamadım gitti ki bu iş ya. 66 66 nedir? Bu arada sondan başımızı alalım. Ondan sonra garantiyi açalım. Garanti reis. Hoppala. Garanti reis.
Tamam, buradan babayı aldık. Ben buradan mesela şeyi almak istiyorum. Şu adamı almak istiyorum. Anladın mı? Mesela buradan daha fazla mesela Atletico Madrid'li adamları bulabilirsiniz. Mesela şu stoperi. Mesela adam Atletico Madrid'li. Anlatabiliyor muyum? Mesela buraya keşke buraya gitseydin de bu adamı alsaydım Atletico Madrid muhabbetinde öyle bir hata yapabilirdim. Tabii bunlar tırt. Mesela bir tane Atletico Madrid'li adam veriyor. Onu yapabilirdik mesela. Anlatabiliyor muyum? Ama olmadı. Burada başka Atletico Madrid'li adam var mı diye bakıyorum. Görmedim. Evet, bir tane Atletico Madrid'li adam var ya. Onu da kaçırdık mesela. Neyse, sağlık olsun. Ama ben yine bu adamı almam ya. Ben Zlatan'ı istiyorum. Zlatan'ı sevdiğim için Zlatan'ı alacağım. Buradan da kaleci Navas'ı alacağım. O şekilde gideceğim herhalde. Şuradan bir tane... Ooo, ulan bir tane biriktirseydim. Neyse, ondan sonra bir tane daha açarız ya. Ondan sonra bir tane daha açtık mı kaleci Navas'ı alıyorum mesela. Alıp satarım. Acaba kim geliyor? Hadi bakalım. İngiliz. Meo. Manchester Foden. O Palmer. En dandik. Bayılırım. Bundan daha kötü bir kart gelemezdi. Tebrik ederim. İnanılmaz kötü bir kart geldi. Yani oyunda zannedersem bu şundan 3 tane açtım. 2 tanesi buydu. İnanılmaz kötü bir kart geldi. Takasa girdim. 3 milyon param var. 89 artı takasına girdim. 11 tane adam istiyor ya. Abi şunu da vereyim mi ya? Bu Tomori ne kadar ediyordu ya? 11. Lan Tomori verilir mi? Bir dakika abi, bir dakika, sakin olalım. Takası da yapacağız ama Tomori verilir mi lan? Ona bakayım. Oyuncularım. Tomori 800 lira verilmez abi Tomori ya. Bu da 800. 300'müş bu. Kaleci 200'müş. Reds 1'miş. 84'lük bu boş adamdan satın al desem bundan vardır. Oha. Oha. Tamam. Bu adam da dandik adam. Oha. Takas yapacağım ya. Tamam, 260'lık adamlar verilebilirmiş yani şu adamlar. Ritz'e kadar. Şu takas işine bir girelim. Abi Tomori verilmez ya. Tomori verilmez abi. Tomori verilmez. Yok. Kusura bakmasın kimse, Tomori'yi veremem. Tomori 800 liralık adam abi, para şey var adamda ya. Tomori geleceği var.
Ya buradan aldığımda en son galiba 1 milyon zarar etmiştim. 1-1,5 milyon zarar etmiştim. Şimdi bakalım ne kadar zarar edeceğim. Merak ediyorum ya. Tomari'yi 87'lik yapayım. Şunu. Hatta 86 yapayım. 84 de verebiliyorum değil mi? 84 ile 86 yapayım. Şöyle bir aratayım bakalım en ucuz adam. Bulabilir miyiz, bulamaz mıyız? Bu adamdan bende var zaten. Bunları almaya gerek yok. Şöyle azalan artan pazar değeri. Tamam, artan pazar değeri olsun. Şimdi bunları bulabilirsem bulamıyorum ki zibilyon tane var. Aa, bir tane buldum. Gel bakalım Garcia. Bu arada bu herif yüksekten koyuyormuş ha. Tamam, bu adamı bulamıyorum. 250'lik adamları koyarım, bir şey olmaz. Hadi bakıyorum bir tane daha denk gelir mi? Patlamışken öyle patlayayım yani, anladın mı? Yok. Deli gibi her adamdan istiyorlar. Tamam, Emirlere geldi. Tomari'nin yeri ama şuna da bir tane göndereyim 244. Tamam, şuna da bir tane gönderdim. Palmer, işte bu herif geliyor bana ya. Deli gibi bu adam geldi. Hiçbir işe yaramıyor. Raşit. Raşit de tırt. Lupa. Yok abi, gelmiyor. Zappacosta. Ondan da bir bok yok. Yalnız çok ucuz adamlar ya. Harbi çok ucuz ya. Tamam, bunu da aldık, gidiyoruz. Tamam, iki tane adam aldık. Şimdi bu emirler kısmına gelecek. Emirler kısmına gelelim. Abi satın alınıyor diyor ya. Nasıl satın alınıyor abi? Ben bu adamı almadım mı lan? Kardeş seni almadım mı? Almışlar, başkası almış adamı ya. Üf, adamı başkası almış. Neyse salla ya. Yapalım takasımızı, bakalım dalgamıza ya. Yapalım takası bakalım dalgamıza be. Şimdi Tomari hariç bütün hepsini vereceğim. Tamam, seni de veriyorum lan Bernardo. Ne yapacaksın? Ne oldu? Acaba ne gelir? Acaba ne gelir? Acaba ne gelir? Oğlum biliyorsunuz bundaki ihtimal %50 ihtimalle patlıyorsun. Yani çok mal değilsen patlamıyorsun. Herhalde çok mal değilizdir ya. 91 gelirse kurtardım. 90'lık gelirse sıçtık. 89'luk gelirse iyice sıçtık. Lan! <laughs> Büyük patladık.
Aşırı patladık. İnanılmaz bir zarar. İnanılmaz.
Kış kış korona kış kış.
Şaka gibi ya.
Kış kış korona kış kış.
Yok abi. Ya oyun o kadar yavşak ki topladığını 200 2'ye 3'e bakmayacaksın, satacaksın ya.